Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere yine 6. seviye köy binası düzenini göstereceğim. Bu sefer bu düzeni daha bugün yaptım. Yeni ve ilk saldırımda çok fazla ganimetin, ilk saldırıda çok fazla ganimetim gitmedi. Şöyle bir saldırı oldu. Şöyle 4 seviye, 4. seviye 195 okçu. Şöyle hızlandıralım. İşte böyle bir saldırı oldu. Genelde okçularla farming taktiği yapar gibi oldu. Ama zaten buradan geçtikten sonra bütün şeylerim, depolarım ve nasıl söylesem çoklu vuran alet silahlarım içeride olduğu için bir işe yaramadı. Yani ilk saldırımda böyle sadece bu kadar ganimetim gitti. Gördüğünüz üzere kazanılan ganimet arkadaşın kötü bir ganimet almış benden. Az bir ganimet. İksire bakırsa 8000 hiçbir şey değil yani. Ve bu düzenin bugün size nasıl yapılacağını göstereceğim. Gerçekten güzel bir düzen. İlk saldırıda bence çok işe yaradı. Ve gördüğünüz üzere şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim. İlk başta hava savunmamızı en ortaya koyacağız. Nedeni hava saldırılarına karşı iyi bir düzen oluşturmak için, iyi bir düzen dediğim iyi bir savunma oluşturmak için. Sonra hemen iksir depolarının yanlarına koyup altın depolarını da şu şekilde koyduğumuzda iyi bir savunma, yani bütün depolar tam ortada oluyor. Bu nedenle de depolardan altın almak biraz zor oluyor. Büyücü kuleleri de bu depoları koruyan şeyler çoklu vuruyor. Havan da en önemlilerinden havan. Hele okçu barbar için bayağı iyi bir araç. Etrafında neden duvar çekeceğim? Neden duvar çekiyorum? Bunu sormanıza hiç gerek yok. Çok açık bence. Koruma için yani. En başta okçu tabi duvar arkasına atıyor da barbar geçmemesi için çekiyoruz. Pardon, biraz hastayım da. Bundan sonra da ne yapacağımızı söyleyeyim. Hemen iksir deposunu şöyle göz kararı, evet böyle oluyor. Bir de buraya da topumuzu koyuyoruz. Sonra bunları da duvar çekiyoruz. Evet, duvarlarımızı çektik. Bundan sonra altın deposunu, şu altın deposunu hemen yanına bir top koyuyoruz.
Ya ben şöyle yapayım dizilimini, siz de daha rahat edersiniz. Şöyle bir boşluk koyarız. Şöyle yaparız. Ve şöyle yaparsak daha kolay olacak. Yani daha kolay dizilim yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii siz istediğiniz yoldan yapabilirsiniz. Buraya da nasıl koyacağımızı şöyle yapalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Pardon, biraz yanlış koydum da. Evet, şöyle olacak. Şöyle. Yeni yaptığım için biraz acemiyim. Kusura bakmayın ama gitgide iyileştireceğim düzenleri. Evet, böyle oluyor gördüğünüz üzere. Şimdi bundan sonra yapacağımız şey köy binasını şu şekilde koymak. Tam böyle koyacağız. Evet, çünkü buralarda dev bombanın girebileceği bir boşluk kalması gerekiyor. Evet, gördüğünüz üzere boşluğumuz da kaldı. Ve sonra şu şekilde yaptıktan sonra içeri ne koyacağınız, ben genelde içeri şöyle koyuyorum. Dev bombayı buraya koyup bombaları şu şekilde yerleştiriyorum. Geçen saldırıda da bayağı işime yaradı. Hava bombalarını da buradan, pardon, hava bombalarını da buradan yerleştirdim. İşe yarıyor. Ve ben köy binamın yanında, yani Türk olduğum için Türk bayrağını koyuyorum. Bir Türk'ün köyü olduğu anlaşılsın anlamında. Ondan sonra da şuradan, tam şuradan hesaplama önemli. 2 birim çekiyorum. Pardon, 1 birim oldu. 2 birim çekiyorum. Sonra 3 birim ve şöyle şu şekilde yapıyoruz. Buradan da ilk 2 birim, sonra 3 birim, pardon. Evet. Şöyle olacak. Bundan sonra yapmamız gereken şey ise hava patlayıcısını koymak. Devler için her önemli bir şey oluyor. Sonra yaylı tuzakları önüne bu şekilde diziyoruz. Ben buralara bir şey koymadım. Biraz yanıltıcı oluyor genelde. Ama koyalım diyorsanız yay tuzak koyabilirsiniz. İnşaatçı kulübesi girmiyor. Yay tuzak gibi şeyler koyabilirsiniz. Ama ben olsam oraya boş bırakırdım. Hem de adamlar oradan köy binasına saldırmaya çalışmaz. Evet, şimdilik yani önemli olan düzende bu silahların konumu. Ama şimdi şey de yapalım, hazır izliyorken devamını da yapayım da zorluk çekmeyin eğer bu düzeni yapmaya karar verirseniz.
Evet. Böyle yaptık. Bundan sonra bir kışlayı şu şekilde koyacağız. Ben böyle yaptım. Bayağı da iyi oldu. Nedenini sonra açıklayacağım. Hemen buraya geçelim. İnşaatçı kulübesi bende 3 tane var. Şu şekilde inşaatçı kulübelerini koyduktan sonra bir kışla şuraya. Hem görüntü güzel oluyor hem de savunması güzel oluyor. Bunu fark ettim bugün. Şöyle şöyle koyuyoruz ve şöyle koyduk mu? Evet, orada orası boş kalacak. Ve hemen diğer tarafı da aynı şekilde dolduruyoruz. Böyle şöyle. Evet, son olarak da böyle koyuyoruz. Ve ben buraya koydum bunu. Hem bu arada söylemek istiyorum. Belediye binası güvende olmuyor diye düşünmeyin. Belediye binasında çalışanlar, yani belediye binasına direkt dalamayacaklar. Çünkü hem top koruyor, hem okçu kulesi, hem de havan koruduğu için güzel bir şey oluyor. Bazıları da balon saldırılarına karşı genelde bu gösterdiğim havan tarafından böyle içeri doğru girmeye çalışacaklardır. İçeri doğru girmeye çalışırken burayı aldıktan sonra şuralara yaklaşamayacaklar. Balonlar bildiğiniz üzere yavaş, hava patlatıcısı bu balonları itecek ve balonların biraz daha fazla süreyle yok etmesini sağlayacaktır. Bu da süreden kazanç sağlar size. Evet, böyle oluyor. Kalan şeyleri de böyle şu şekilde koyalım. Pardon. Şu şekilde koyuyoruz. Diğer tarafa da aynı şekilde koyuyoruz. Ve evet, klan kalemiz kaldı. Büyü fabrikamız kaldı. Bunları nasıl koyacağız diye sormayın. Çünkü şimdi göstereceğim. Klan kalemizi şuraya koyuyoruz. Büyü fabrikasında, pardon. Büyü fabrikasında şuraya koyuyoruz. Ardından ordu kampımızı böyle koyduk mu ayrı bir görüntü yapıyor. Ve kalanlar genelde benim şeyler, dekorasyonlar kaldı. Bir de büyücü kulesi diyorum pardon, aklım orada kaldı. Bir de şey kaldı. İnşaatçı kulübesiyle yaylı tuzak kaldı. Herkeste bulunan. Bu yaylı tuzağı ben şöyle koydum. Bu fazlalık belki devler o bölgeden giderse yaylı tuzağa takılıp buraya 3 dev fırlar yani. Diğer taraftan giderse zaten devlerin canı bayağı inecek. Çünkü dev bomba var. Ondan dolayı öyle koymak istedim. Ve dekorasyonları son olarak göstereyim mi? Ya da göstereyim. Belki siz de fulllemişsinizdir dekorasyonları. İnşaatçı kulübesini şu şekilde koyduktan sonra yanına şöyle böyle koyuyoruz. Ve ondan sonra bir böyle bir böyle. Yani farklı renkte gözükürse Yani böyle çaprazlama olsa daha şık gözükecektir büyük bir ihtimalle. Yani evet, daha şık gözüküyor benim gözümde. Tabi bu sizin kararınız. Böyle koyuyoruz. Ve önünde boşluk kaldı iki tane. Ben oraya şöyle değerlendirdim. Bir böyle bir böyle. Şu boşluğa bence Türk bayrağını koymamız gerekiyor gibi geliyor. Ama belediye binamızın yanında durursa daha şık durur. Bu ortaya ben şu bayrağı koyuyorum. Yani biraz Türk bayrağına benziyor. Ay işareti var gördüğünüz gibi. Şu bayrağı koyuyorum. Ve ondan sonra da yapmamız gereken şey bunları, yani meşaleleri şu şekilde dizmek olacak. Antik kafasında ortaya koyduğumuzda şöyle bir görüntü ortaya çıkacak. Ondan sonra bayrakları bitişik şekilde dizebilirsiniz. Zaten gerçekten güzel bir görüntü yapacaktır. Bence düzen sağlam bir düzen. İşe yarayabilir tabi ganimet kasmak istiyorsanız. Kupa kasmak istiyorsanız da belki işe yarayabilir. Daha bunu yaptım söylediğim gibi. Daha çok faydasını görmedim. Pardon, şarjım biraz azaldı da. Daha çok faydasını görmedim ama ilk saldırıda ganimetimi korudu gerçekten. Önemli çünkü belediye binamı 7'ye basıyorum. 7'de de çok fazla şey geliyor. Ganimet çok önemli. 7'de çok iksir ve altın harcamam gerekecek. Şu şekilde diziyoruz. Bir sağ bir sol yaparsak daha eşit dizilir. Evet. Ben şöyle dizdim. Gerçekten bence güzel bir görüntü yaptı. Evet. Bence de güzel bir görüntü oldu. Yani beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumları alta atmayı unutmayın. Yani istek video varsa mutlaka atın. Çünkü köy düzeni çekiyorum. Farming taktiği falan çekiyorum. Yani tabii ilk iki videom öyleydi. Şimdi bu da üçüncü videom. Bunda da bir düzen çektim. Yani yorum atarsanız benim de işime gelir. Nasıl, hangi videoları çeksem seyirci hangi video izliyor diye, istiyor diye. Benim de işime gelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şöyle kaydedeyim ben hemen. Evet, gördüğünüz gibi kaydettim. Ve böyle bıraktım. Şöyle. Başka bir şey diyecek başka bir şey bulamıyorum gerçekten. Ama şunu vurgulamak istiyorum. Gerçekten güzel bir düzen. Son saldırıda izlettim başta. Ganimetimin yarısından fazlasını korudu yani. Bence bu düzeni yapın aynısıyla. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olmayı unutmayın.